X artı birin karesinin integralini nasıl alırız? Şimdi fonksiyonumuz, integralini alacağımız fonksiyon x artı birin karesi. Normalde şöyle yapabilirsiniz. İfadenin karesini alırsınız. Karesini aldıktan sonra şu x kare artı iki x artı bir olur ve bu haldeyken integralini alabilirsiniz. Ancak bu yöntemi uygulamayacağım çünkü basit, e, bunun buna benzer örneklerden yapmıştım bir önceki videoyu, e, daha önceki videolarda. Burada substitution dediğimiz şeyi yapacağız. Yani x artı bir yerine u diyeceğim arkadaşlar. X artı bire eğer ki ben u diyecek olursam her iki tarafın türevini aldığımda dx du'ya eşit olur. Dolayısıyla burada ben dx'e du diyeceğim. Buraya da u diyeceğim. Ve u'ya göre integral alacağım. Yani benim yeni fonksiyonum u'nun karesi çarpı du olur. U'nun karesinin integrali nedir? X üzeri n tipi fonksiyonların integrali şöyleydi. X üzeri n'in integrali bir bölü diyorum. N'e bir ekliyorum ve x'in üstüne bir ekliyorum. İntegralimiz buydu. O zaman bir bölü u'nun üstü iki burada ikiye bir ekleyeceğim. Artı bir çarpı u üzeri iki artı bir. Benim integralim ne oldu? bir bölü üç u küp. Ancak ben nereye u demiştim? X artı bire u demiştim. Dolayısıyla bir bölü üç çarpı u yerine x artı bir yazıyorum. Artı bir de integralin belirsiz olduğu için sonuna bir c sabit sayısı ekliyorum.